Marmara Belediyeler Birliği Türkiye'nin ilk belediyeler birliğidir ve büyük bir projeyi üç dört yıl önce ortaya attık. Ben encümen üyesiyim. MARUF denilen bir forumlar dizisini başlattık. Üçüncüsünü yapıyoruz. İki yılda bir yapılıyor. MARUF Marmara Kentler Forumu'dur. Dünyanın çok değişik ülkelerinden yaklaşık beş bine yakın katılımcının olduğu şehircilik ve kentçilik adına, belediyecilik adına çok önemli bir faaliyet olarak karşımıza çıkıyor MARUF. Bu toplantılarda elde edilen bilgiler kitapçıklar haline getiriyor ve Türk ve dünya belediyeciliğine ışık tutuyor. Yeni projeler, yeni yaklaşımlar, sürdürülebilir birçok proje diğer belediyeler tarafından veya diğer şehirler tarafından örnek alınarak uygulamaya konuluyor. Bu bakımdan çok önemli görüyorum. Bu üçüncü marufta kentlerin iklim değişikliği ile ilgili, karbon izinin azaltılması ile ilgili, dünyadaki iklim değişikliğinin getirmiş olduğu sonuçlarla ilgili sorunlar ele alınacak bilim insanları tarafından ortaya konulacak bilgiler, öneriler hepsi bir ayrı bir değer olarak bizler tarafından dinlenecek ve yapılabilecekleri yapabilmemiz için de proje aşamasına geçilecektir. MARUF, dünyadaki yerel demokrasiye, belediyeciliğe ışık tutan yeni bir forumlar, yeni bir bilimsel toplantılar silsilesini oluşturuyor. Türkiye'de Marmara Belediyeler Birliği'nin böyle bir forumu, böyle bir şehircilik toplantısının ortaya atması ve Avrupa ve dünyanın diğer ülkeleri tarafından beğeni toplaması ve beğenilerek bu toplantıya katılması da bizim belediyecilik, şehircilik anlayışımızın hangi noktaya taşındığının bir başka ifadesidir.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.